Sevgili takipçilerimiz, şimdi Fatih İskenderpaşa'da Kıztaşı'ndayız. Buna Kıztaşı diyorlar. Aslında Marcianus sütunu neden Kıztaşı diyorlar? Üzerinde Tanrıça Nike figürlerinin daha sonraki dönemlerde kıza benzetilmesinden dolayı Kıztaşı denilmiş. Marcianus sütunu bu ve burası Marcianus Forumu. Size önce bu forumdan, üzerinde olduğu caddeden bahsedeceğiz. Sonra alt bölümünden yukarı doğru sütuna çıkacağız ve detaylarıyla anlatacağız sizlere. Bunun büyük bir bölümünü YouTube'a da koyacağız zaten. Kısa bir bölümünü burada Instagram'da yayınlayacağız. Şimdi üzerinde olduğumuz Marcianus Forumu. Roma döneminde caddelerde, özellikle büyük caddelerin ortalarına bir forum yapmak, ortasına anıt taşı dikmek Roma'da çok moda olan bir şey zaten. İstanbul'da bunun gibi başka forumlar da var. Mesela Çemberlitaş, Konstantinus Forumu, Theodosius Forumu, bunun gibi forumlar da varken İmparator Marcianus da burayı seçiyor. Burasının seçmesinin nedeni de şimdi Mese Caddesi var. Ayasofya'dan işte Aksaray'a doğru giden Mese Caddesi. O Mese Caddesi Philadelphion dediğimiz Laleli civarında bir yerde ikiye ayrılıyor. Bu sağdan giden ve Edirne Kapı'ya giden bir cadde var burada. O caddenin üzerinde olan bir forum burası. Ve tabii burası aslında topografiye buraya gelip baktığınızda eğimli bir yer. Roma bu bölgeyi düzeltiyor. Yani aslında buranın altında, bu bölgenin altında tonozlar var ve bu tonozları biz aşağıda Horhor'a kadar giden evlerin arkasında da görüyoruz zaten. Yani üzerinde bulduğunuz bölüm aslında Roma döneminde düzeltilmiş bir bölüm burası. Şimdi dediğimiz gibi bir Roma yolunun üzerinde gidiyor ve Roma yolu da arkamızda Polyektos Kilisesi var. Onun önünden geçiyor o Roma Caddesi ve ileride Kutsal Havariler Kilisesi. Günümüzde orada Fatih Camii var. Roma döneminde Kutsal Havariler Kilisesi vardı. O cadde üzerinde duruyor. Bu Marcianus Forumu. Şimdi sütuna geldiğimizde sütunun altında bir kaidesi var. Kaidenin üç tarafında Hristogramlar var. Bunlar da Hazreti İsa'nın sembolleri. Ki ve Ro harfleri. Christos ismi oradan geliyor. Kuzey tarafında ise üzerlerinde rüzgarda uçuşan drapeleriyle Tanrıça Nikeler var. Bir kalkanı tutuyorlar. Onlar Marcianus kendisi için bu sütunu yaptırmış ve işte dediğimiz gibi bu kaideyi de koydurmuş. İşte şimdi Tanrıça Nike diyoruz biz burada. Aslında pagan tanrıları bunlar ama Hazreti İsa var. Nasıl oluyor bu? Yani bir Hristiyanlık döneminde Romalıların pagan sembollerini niye kullanıyorlar? Çünkü Romalılar şunu her zaman yapıyorlar. İlk zaman dönemlerde tabii. Mesela 1. Theodosius'un da sikkelerinde Tanrıça Victoria'yı görüyoruz. Her zaman o köklerinden gelen o pagan köklerine de yine de bir vurgu yapmak istiyor Romalılar burada. Burada da bir Hristiyanlık dönemi sütununda pagan tanrıçalarını da görebiliyoruz bu yüzden. Şimdi sütunun üzerinde bir yazıt var. Bu yazıtta da şöyle söylüyor. İşte foruma ve sütuna bakın. Burayı şehir prefektosu Tatianus yaptırdı diyor. Şimdi bu Tatianus'la İmparator Markianus'un arasında bir ilişki var. Bundan da sizlere bahsedeceğiz yukarı çıktığımızda. Kartallar var çünkü yukarıda. Bir aralarında bir ilişki var onların. Şimdi Sütun 17 metre yüksekliğinde. Daha yukarı çıktığımızda kompozit bir sütun başlığı var. Onun üzerinde kartalların olduğu bir blok var. Daha üstünde bir blok var ve o blokta da onun üzerinde de imparatorun heykeli varmış. Bu heykel için kaynaklarımız farklı şeyler söylüyor. Bazı kaynaklarımız imparatorun bir tahtın üzerinde oturduğunu söylüyorlar. Bunu da bu kaynaklarımızda kimler? İstanbul'a işte 1100'lerde, 1200'lerde, 1000 senelerinde gelmiş bazı hacılar var. Özellikle bu hacılar kenti görüyorlar ve bunların yazdığı biz anlatılardan bunları biliyoruz. Bazıları da bize imparatorun bir atlı heykelinin üzerinde olduğunu söylüyor ve atın da bir esiri ayağının altında ezdiğini söylüyor ve biz Roma geleneklerinde zaten özellikle Roma'nın düşmanlarını ayaklarının altında ezdiğini biliyoruz. Bu zaten Arkeoloji Müzesi'nde de Hadrianus'u böyle bir şekilde daha önceki paylaşımlarımızda göstermiştik. İşte dediğimiz gibi iki tür heykel olabilir. Bazı anlatılara göre ben buna kesinlikle katılmıyorum. İtalya'da Barletta'da bir heykel var. Onu bunu söyler ama o heykel çok büyük bir ihtimalle Topkapı Sarayı'nın içinde durduğu 1. Leon forumuna ait ve o da aslında o imparator da 1. Leon, onun da buraya fotoğrafını veririz. Ama bunun üzerine durduğu heykel tamamen kaybolmuş. En üstteki o blok taşıyormuş onu. Şimdi tepedeki kartallara gelelim. Bu kartallar neyi simgeliyorlar? İşte az önce size söyledim. Tatianus'ta şehir prefektusuyla Markianus'un arasında bir ilişki var. Bu kartallar onun için yapılmışlar büyük bir ihtimalle. Şöyle bir anlatı var. Markianus'la Tatianus asker bunlar. Roma ordusunda askerler. İşte Markianus bir askeri seferde uykuya yatıyor. Ve Tatianus da uyanık o anda. Markianus'un üzerinde bazı kartallar geziyorlar. Sonra Markianus uyandığında Tatianus ona şunu söylüyor. Bu kartallar diyor senin üzerinde gezdiler diyor. Çünkü senin imparator olacağın ortaya düşünülüyor diyor. Kehanet böyle diyor. Şimdi Markianus hadi canım öyle şey olur mu filan diyor. Ama daha sonrasında başka kehanetlerde de onun imparator olacağı söyleniyor ve İstanbul'a geliyor ve Markianus imparator oluyor. Ve ondan sonra da büyük bir ihtimalle bu kartalları da o imparator olmasına sağlayan kehanetteki kartallar olabileceği düşünülüyor. Sizlere Markianus sütunundan biraz bahsetmeye çalıştık. Şunu da söyleyelim. Bu yazıt da tabii geldiğinizde buraya işte yazıtı görüyorsunuz. Fakat yazıt içine geçmiş harfler var ama harfler kopartılmış. Harflerin durduğu yerler gözüküyor. Harfler de büyük bir ihtimalle 1204 Latin yağmasında götürüldüler benim görüşüme göre. İşte İstanbul'da çoğu şeyi götürdüklerini biliyoruz. Örme sütununda bronz tunç tabakalarını götürdüler zaten. Onları para yapıp erittiler. Bunları da büyük ihtimal para yapıp erittiler. Latinler işte 1204-1261 senesi İstanbul'a geldiklerinde. İşte bu Sütun ayrıca kötü bir olaya da sahne olmuştur. 1280 senesinde 8. Mihail Paleologos buraya Maliye Bakanı'nı getirmiştir. Sütuna zincirlemiştir. Adamın saçlarını yakmışlar. Gerçekten yakmışlar adamı burada. Hatta sonra da dilini ve burnunu kesmişler Maliye Bakanı'nın. O dönemde böyle bir olay da olmuş. Çünkü bu zaten Roma geleneklerinde son dönemde, yani Hristiyanlık döneminde bu burun kesme, dil kesme olayları çok fazla. İnsanları öldürmüyorlar. Pagan dönemde kesin öldürülüyordunuz, yani her şekilde öldürülüyordunuz ama Hristiyanlık döneminde işte burun kesme olayları falan oluyor. Bunun da en büyük örneğini nerede biliyoruz? Burunsuz İmparator 2. Justinianus'ta biliyoruz. Burnu olmadığı halde gidiyor. Tekrar bir altından burun yaptırıp tekrar gelip imparator olduğunu da biliyoruz. Size kısaca Marcianus Sütunu'ndan biraz bahsetmeye çalıştık. Görüşmek üzere.